Sevgili yay burçları, 2026'da sizi neler bekliyor diye sorduğumda direkt size ikilemde kaldığınız, karar veremediğiniz veya iki kişi arasında kaldığınız bir konuyu tamamen sonuçlandıracağınız bir yıl olacak sizin için. Hatta burada bir yeteneklerinizi de ortaya koyacaksınız. Yani bir yeteneğiniz varsa bununla ilgili bir ortaya koyacağınız bir iş olabilir veya bir başarı olabilir. Koyabileceğiniz, yapabileceğiniz bir durum olacak. Bununla ilgili de bir adım atacaksınız. Hatta bir evlilik teklifi gelebilir size. Bir teklif de var burada çünkü bu teklif neden gelebilir? Çünkü ikilemde kalmıştınız ya uzun zamandan beri. O ikilemle netleştirdiğiniz için size bir teklif gelecek, evlilik teklifi gibi görünüyor. Siz bu arada yurt dışı bağlantıları da var. Yurt dışına çıkma durumlarınız olabilir. Belki de yurt dışından biriyle bir evlilik yapabilirsiniz. Böyle bir enerji geliyor 2020.